Sizi tanıyorum.
Eyvallah.
İnşallah başarılırsınız. Daha da başarılı.
Sağ olun. Sağ olun, var olun. Eyvallah.
Ne ağzımızın tadı var, ne ağzımızın tuzu var.
Umudumuzu diri tutacağız. Birliğimizi, beraberliğimizi daha kuvvetli kılacağız. Güzel güzel günleri hep birlikte getireceğiz.
Ah, nerede, nerede, nerede?
Allah razı olsun senden.
Sağ ol, sağ olun.
Her zaman sana söylediğim lafı biliyorsun değil mi?
Nerede canım ciğerim ya?
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Dualarını esirgeme.
Tamam.
Naim Hoca.
Şöyle takdim edeyim. Çok şükür.
Bereketini artırsın.
Amin. Bereketli olsun.
Kaşık da kaşık. Bir dakika kaşık da var.
Sağ ol. Bereketli olsun. Bereketli olsun. Muhtarım merhaba.
Merhabalar.
Merhaba muhtarım.
Kabul etsin. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol muhtarım. Bereketli olsun.
Bereketli olsun.
Sağ olun.
İnşallah.
Sağ olun.
Bak İskenderun'dan selamlarla geldim.
Eyvallah. Sağ olun.
Burada da sana oyunu attım.
Eyvallah. Emeğinize sağlık.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Senden de.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin? Sağ olasın. Bereketli olsun. Sağ olun.
Merhaba başkanım.
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanım seninle bir fotoğraf çektireceğim Eyüp'ten beri.
Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Amin. Ayaklarınıza sağlık. Nasılsın annem? İyisin?
İyiyim, iyi diyelim iyi olalım. Allah razı olsun.
Senden de.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Kurban olmuşum ben size.
Sağ ol. Ödeşler razı be.
İyi, kurban olayım kal.
Teşekkür ederiz. Biz sizden razıyız. Allah da sizden razı olsun.
Sağ olun.
Gayet gelişmeleri de hep birlikte görüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Birlikte güzeliz hepimiz.
Sağ olun. Hep birlikte, hep beraber.
Emeklerinize sağlık. Allah yolunuzu açık etsin.
Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun.